Karaciğer yağlanması neden niçin olur? Tabii ki yanlış beslenmeden olur. Vatandaş diyor ki ya ben alkol de kullanmıyorum, karaciğerim neden yağlandı? Alkol kullanmanıza gerek yok. Çünkü bağırsağınızdaki kandida içilen alkolden bin kat daha tehlikeli metil alkol üretir. Yani karaciğerin yağlanmasının sebebi yüzde doksan beş içilen alkolden değil, bağırsaktaki kandidanın üretmiş olduğu metil alkolden ve diğer seksen dört çeşit zehirden kaynaklanır. Kandida seksen dört çeşit zehir üretir. Vatandaş diyor ki ben abdestli namazlı bir insanım. Alkolle işim olmaz, karaciğerim niye yağlandı? Bağırsağında kandida var. Tatlı yedin, ondan oldu. Antibiyotik kullanıyorsun, bundan oldu. Kişi şimdi antibiyotik, antihistaminik, antidepresan gibi kimyasal ilaç kullanırsa veya ağrı kesici veya herhangi bir kimyasal, bunlar bağırsakta faydalı bakteri yok eder, yerine kandida yerleşir. Kandida seksen dört çeşit toksik madde üretir. Bu toksik madde bağırsakları yakar bir. Toksik maddeyi karaciğer arıtmaya çalışır, arıtamazsa karaciğer yağlanır iki. Bu kadar basit. Ve bu zamanda kolesterol, lipid, trigliserite sebep olur. Tansiyona sebep olur, şekere sebep olur vesaire vesaire. Karaciğer yağlanmasına karşı çok özel bir formülü geliştirdik biz. Enginar kapsülü. Enginarın bu yenen kısmını zannediyor bazıları, o göbeğin çiçek tabanının altı. Orada bir faydası olmaz. Çünkü enginarın etken maddesi siyanopikrin ve sinarin nerededir? Zehir gibi acı olan gövdesindeki yapraktadır. Orası da asla yenmez. Çok acı. Çayı bile içilemez. Biz bunu destilasyonla damıtılarak elde edilen özünü alıyoruz. Bundan kapsül yapıyoruz. Ama bunun içinde sadece enginar yok bu kapsülde. Enginar, deve dikeni, şahtera, mahonya vesaire. on numara karaciğer yağlanması. Kole kişinin A L T'si, A S T'si iki yüz, üç yüz, dört yüz lira çıksa bile altı haftada tekrar normal seviyeye indiririz. Sorun yok. Her şey mümkün. Gökçek burada. Hürmetler, saygılar.